Yok. C H P son tweet. Acil! Bir dakika kardeşim, hemen bakıyorum. Suriyeliler akrabamız ama ne diyorsun Kemal dede? Ee, Suriye meselesini iki senede çözerim, paketler atarım demiş Kemal Kılıçdaroğlu.
Sevgili halkım, Suriyeliler ve Suriye konusunu konuşacağız.
Efendim hayatım.
üç milyon resmi rakamlara göre altı yüz bin Suriyeli var bizim topraklarımızda.
Ben çevireceğim orada, diyor ki S dört yüze ne gerek var benim füze dururken.
Özellikle Suriye'ye komşu olan illerimizde bu yoğunluğu görüyoruz. Hatta bazı illerimizde Türk vatandaşlarından fazla Suriyeli vatandaşlar var.
Evet.
Ciddi şikayetler var. Geçinemeyen, işsiz kalan insanlar Suriyelilerden şikayet ediyorlar. Ve önümüzdeki süreçte çok daha ciddi açmazlarla toplum olarak karşılaşabiliriz. Ve bu sorunu çözmek zorundayız. Bunlar çözemediler. Çözme güçleri de yok. Kapasiteleri de yok. Ama biz çözeceğiz. İnsani boyutuyla ele alacağız sorunu ve çözeceğiz. Şanlıurfa'da bir sabahçı kahvesine gitmiştim. Oradaki sabahçı işsiz insanların gelip nasıl iş bulduklarını görmek istemiştim. Sabahçı kahvesinde insanlar oturuyor. Bir kamyon veya kamyonet geliyor. Birisi iniyor aşağıya. on beş işçi, yirmi işçi diyor ve insanlar binip gidiyorlar. Yaşlı bir adama senin için gitmedin diye sorduğumda benim ailem kalabalık. yüz yirmi lira günlük olabilirse ben ancak gidebiliyorum çalışmaya. Suriyeliler geldi, çok daha ucuza çalışıyorlar. elli liraya altmış liraya gidiyorlar.
Bu doğru bu arada.
Saat de yok. Dolayısıyla ben elli altmış lirayla ailemi geçindiremiyorum dedim. Bu bir sabahçı kahvesinde bana söylenen. Gidin İstanbul'a, gidin İzmir'e, gidin Kayseri'ye, efendim Hatay'a, Kilis'e, Gaziantep'e gidin. Buna benzer yüzlerce olay, yüzlerce manzara görürsünüz. Bu sorunu çözmemiz lazım. Öncelikle Suriye ile ilişkilerimizi düzelteceğiz. Büyükelçilikleri açacağız. Ben Avrupa Birliği'ne gittiğimde bana Suriyeli mültecilerden şikayet ettiler. Onlara şunu söyledim. Neden şikayet ediyorsunuz? Mülteciler geldi diye mi? Peki Suriye'de kan gövdeyi götürürken sesiniz çıkmıyordu. Mülteciler Türkiye'ye gelirken sesiniz çıkmıyordu. Ne zaman sizin kapıya dayandılar bağırmaya başladınız. Peki nasıl çözülecek diye bana sordular. Dedim ki,
Sizin <laughs> Dur bakalım, devamı var.
dedim ki elinizi cebinize atacaksınız. Suriyelilerin yolunu, okulunu, hastanesini, kreşini, her şeyini, hastanesini hepsini yapacaksınız. Arkasından Suriyelileri biz kendi ülkelerine göndereceğiz. Irkçılık yapmıyoruz. Bir daha söylüyorum. Suriyeliler bizim akrabalarımız ama onlar doğdukları topraklarda mutlu olurlar.
Suriyeli akrabam yok. Akrabalarım Erzurumlu. Birazı da Niğdeli. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Dolayısıyla Suriyeli kardeşlerimizi huzur içinde kendi ülkelerine göndereceğiz. İktidar olduğumuzda, Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda Suriye konusunu, Suriye sorununu
God willing. <laughs> Kral amına koyayım.
Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda Suriye konusunu, Suriye sorununu, Suriyelilerin sorununu da iki yıl içinde çözeceğim. İki yıl kararlıyım ve biz bunu yapacağız. Dedim ki
Diyor. Güzel. Ee, bu tarz açıklamalar dediğim gibi bence önemli. Bunun ardına bir de bu işin nasıl olacağını çok basit halkın anlayabileceği şekilde madde madde sıra sıra paylaşabilirlerse, böyle bir program oluşturulabilirse bunun çok daha iyi bir dönüşünün olacağını düşünüyorum. Ortaya somut bir çözüm koymak şu an bu konudan rahatsız olan halkın çok ciddi bir çoğunluğunu da ee, a haklılar dedirtecektir. Ben C diyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar.